Arkadaşlar bu cadde Fatih'in meşhur caddelerinden Draman Caddesi ve Draman Caddesi üzerinde Edirne Kapı'ya çıkarken tam köşede bir çeşme bulunuyor. Cadde ile çeşme arasında bayağı bir kod farkı var. Musluğa inmek mümkün değil ama çeşmenin aynasına inmek için bile en az 3 basamak inmeniz gerekiyor. Tamamen mermerden yapılan güzel bir çeşme. En altta maşallah kartuşu kalmış sadece. Etrafın halini görüyorsunuz. Yazısında şunlar yazıyor. Ola sir-ab rahmet ruhu pak-ı alişaninin, yani o yüce temiz ruh rahmet suyuyla serinlesin diyor. Tabii ki rahmet suyuyla nasıl serinleyecek bilemiyorum. İçince teşnegan bu çeşmeden abı musaffayı, susayanlar bu çeşmeden arıdırı su içince ferahlasın diyor. Tabii ki bu çeşmeden artık susayanlar yine içemiyor. İçip cennette abı kevseri dil sığır eden merhum, merhum olan kişi cennette Kevser suyunu içerek gönlü doysun diyor. Bu çeşme nef edince teşneganı halkı dünyayı. Bu çeşme dünyadaki susayan insanlara fayda sağlasın diyor. Su gibi hayriya ezberlesin atşan tarihin. Yani burada ebced hesabıyla tarih düşürülmüş. Ubeydullah Efendi'ye oku, İhlas içip mayı diyor. Yani diyor ki Ubeydullah Efendi'ye İhlas suresini okuyarak bu sudan iç diyor. Keşke içebilsek de okuyabilseydik. Ubeydullah Efendi'nin ruhu için Fatiha diyelim.